Balık burcu ve İkizler Burcu uyumu. Bu ilk bakışta hareketli, heyecan verici bir beraberlik gibi gözükse de aslında balıklar için yorucu ve test edici bir birliktelik olacaktır. İkizler de balık gibi değişken nitelikte bir burçtur ve bu yüzden onun hareketliliği, çok yönlülüğü size son derece cazip gelebilir. Ancak ikizler balığın hassas ve kendini feda eden yönlerini görmezden gelecek ve balığı yarı yolda bırakabilecektir. Balık zor durumlarda kendinden verebilen, duygusal zekası gelişmiş bir burçtur. İkizler ise daha anlık, o anın fırsatlarına göre hareket edebilen özellikleri yüzünden balık için yeteri kadar güven veren bir partner olamayabilir. Ayrıca olaylara çok farklı bakmaktadırlar. İkizler merakı ve hızlılığı ise balığın kafası karışık frekansına uyum sağlayamaz. Bu ikili arkadaşlık çerçevesinde çok eğlenebilirler. Aşk hayatında ise balık ikizlerin şaşırtan, muzip yönünden etkilenir ancak beraberliğin uzun vadeli olması çok daha fazla desteğin olup olmamasına bağlıdır. Bu ikili meslek yaşamında bir arada medya ile alakalı işlerde başarılı olabilirler ancak fazla baskı altında dağılacaklardır. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.